Girizgahınız için çok teşekkür ederim. Beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi ekranımı paylaşayım sizinle.
And I hope you can see it full screen.
Umarım bütün ekranı görebiliyorsunuzdur.
Otherwise,
Göremezseniz lütfen beni bilgilendirin.
uh, so I'll talk a little bit about uh, estimating exposures using uh, GEMS.
Özellikle J E M kapsamında e, yer alan maruz kalma matrisi bağlamında örneklerimiz neler?
Um, well, to set the scene a little bit, uh, I focus mainly on retrospective exposure assessment.
Retrospektif bir değerlendirme nasıl olabilir maruziyet değerlendirmesi?
So,
Bundan bahsedeceğim çünkü benim ana uzmanlık alanım sonrasında etkilerini görmüş olduğumuz kanser gibi, nörojeneratif bozukluklar gibi alanları oluşturuyor.
so, so we exposures that happen
Özellikle de maruziyete bağlı olarak yine yıllar önce maruziyet durumu söz konusu oluyor. Bunun yine geriye dönük olarak belki değerlendirilmesinin yapılması gerekiyor.
where um, so if we find more studies, uh, we basically
Birazcık araştırmalara bakacak olursak retrospektif maruziyet değerlendirmesi dediğimizde toplum temelli bir araştırma da yapabilirsiniz. Burada belli bir hastalıktan başlamak suretiyle bunun maruziyet koşullarını inceleyebilirsiniz.
focus on industry where you can uh,
Ya da diğer taraftan endüstriyel temelli bir geçmişe dönük araştırma yapabilirsiniz. Hangi iş ortamları içerisinde böyle bir maruziyet durumu söz konusu, madencilik endüstrisi olabilir ya da buna bağlı benzer endüstriyel alanlar olabilir ve spesifik bir gruba odaklanabilirsiniz.
are looking into rare diseases, wide numbers.
Eğer ki burada tabii ki belli başlı hastalıklar ve belli başlı e, yine aynı şekilde maruziyet alanları var.
So
Nüfusun geneline vurduğunuz vakit olay çok daha genel bir tablo arz eder hale gelebiliyor ve bunu yapabilmenin farklı farklı şekilleri var. Ek bilgiler toplamak gerekiyor. Sigara içenler, içmeyenler şeklinde daha seçici davranmanızı gerektirebiliyor.
you have, but that's
Nüfusun geneli özelinde bakmak lazım, probleme bakmak lazım. Maruziyet meselesi eğer ki çerçeveyi genişlettiğiniz vakit çok daha zor bir hale geliyor.
you can
Çok detaylı bir şekilde ölçümlemeler yapıyorsunuz.
look at um, all types of um, well, everybody in the in the general population, and you get all types of jobs.
Ama eski türde nüfusun genelinde neticede her türlü istihdam alanı mevzu bahis oluyor. İşler böylelikle çok daha karmaşıklaşabiliyor. İşte tam da bu noktada maruz kalma matrisine, mesleki maruz kalma matrisine başvuruyoruz.
Uh, this a couple of years ago, looking into
Birkaç yıl kadar önce hangi yöntemler kullanılıyormuş bu maruziyeti retrospektif olarak değerlendirme amaçlı diye baktığımızda burada kişilerin kendi raporlamaları, uzman değerlendirmeleri olduğunu gördük yüzde otuz beşinde araştırmaların.
self-reported exposure or
Yine aynı şekilde J E M, mesleki maruz kalma matrisinin de kullanıldığını yüzde yirmi oranında gördük.
like um, Represents uh, how this uh,
Temsiliyet mahiyetinde farklı farklı yöntemler nasıl kullanılmış zaman içerisinde bunların dökümünü görüyorsunuz burada.
so again and different decades
E, iş yerinde maruz kalma matriksi dediğimizde seksenlerde, doksanlarda, iki binlerde ve iki bin on itibariyle yükseliş kaydetmiş ve ağırlık kazanmış.
two thousand since
seksenlerde oldukça sıklıkla kullanıldığını görüyoruz maruz kalma, mesleki maruz kalma matrisinin.
dropped in the last in the last decade.
Ve geçtiğimiz on yıl içerisinde yeniden ivme kazanmış. Yani iki bin on iki bin on altıya baktığınız zaman
Because we're still using that a little
mecra kazanmış olduğunu görüyoruz. Neden?
do more of these these uh, these
Çünkü daha fazla e, geniş ölçekli araştırmalar yapılmaya başlandı bu son dönemlerde. Buna bağlı olarak artış kaydetmiş olabilir.
uh, well, people example uh, that uh, difficult anyway.
Mesleki maruz kalma matrisi dediğimiz zaman
I think it's it's just a matrix.
çok zor bir şeyden bahsetmiyoruz. Bir matris var burada ve e, iş tanımlarının I S C O kodları var.
Familiar with you can imagine
İş kodları olarak adlandırdığımız kodlar.
code as well.
Yine Türkiye'de ulusal kodlar da olabilir. Pek çok ülkede kendi ulusal kodları var. Biz I S C O kodunu kullanmayı tercih ediyoruz. Daha uluslararası oluyor.
Anyway, but I think a lot of the coding systems are always,
Böylelikle de pek çok ulusal kodlama sistemleri benzerlik teşkil ediyor I S C O kodlarına.
as an example, I S C O sixty-eight.
Bu da I S C O gördüğünüz gibi işlerin tanımlarını yapmış ve hangi maddelere maruz kalmış olabilir? Asbest olabilir, dezamantrix ya da silika şeklinde bir maruziyet durumu söz konusu olabiliyor.
Code, and then you have
Bir tarafta kod var, bir tarafta da yine aynı şekilde mesela sıfır, hiç kalmadığı, yine iki en yüksek oranda bir orta derecede maruz kaldığını gösteriyor.
in uh, the simplest form. So what are the um,
Peki,
uh, the advantages, of course, is
avantajı nedir bu matrisin kullanılmasının?
number of
Bir kere maliyete düşkün, düşük bir e, yöntem.
any study
Diğer taraftan da kodlama sisteminden dolayı standart bir değerlendirme imkanı veriyor.
within.
Ve yine aynı şekilde araştırmalar arası e, bir şekilde karşılaştırma yapma imkanı veriyor.
So one matrix, and it's
Nesnel bir karşılaştırma imkanı veriyor.
as an expert, it's a bit of a black
Bir uzman olarak kara bir kutunun içerisindesiniz. Yani ne yaptınız, neyi kullanacaksınız, neyi kullanmanız gerekiyor şeklinde belli bir iş e, başlığından yola çıkarak buradaki mesela belirtilere bakıyorsunuz, bulgulara bakıyorsunuz ve karşılaştırma yapabiliyorsunuz.
item. Uh, so
Farklı araştırmaları farklı ülkelerde de karşılaştırabilme imkanı veriyor size bu matrix kullanmanız.
brings us to the major uh, drop.
Yine belli başlı mesela gerileme varsa, gerileme kaydedilen alanlar varsa bunu da saptayabiliyorsunuz.
Assumes uh,
Ne kadar bir yine aynı şekilde baktığınızda
say um, we have, and you say, well, the exposure to silica
Minör bir etki mi var? Silika ya da daha mı yüksek kendini gösteriyor mesela baktığımızda? Beklentimiz nedir bunun neticesinde?
Part within um,
Neticede baktığımızda belli bir iş grubu açın e, başlığı altında aynı maddeye bazıları daha düşük oranda, bazıları daha yüksek oranda maruz kalabiliyorlar.
but it's not uh, higher lower, fairly high compared to other jobs.
Ve diğer işlere kıyasla bazı iş grupları acaba neden buna daha fazla, daha problematik bir e, unsur teşkil edebilecek şekilde yüksek oranda maruz kalıyorlar diyoruz.
So
Nüfusun geneline baktığınız zaman yine aynı şekilde hangi iş kollarında daha yoğunluklu olarak bir maruziyet durumu söz konusudur?
you you may see within
Bunu saptamış oluyorsunuz ve bu gruplara mahsus olarak belki düzenlemelere gitmesine yol gidilmesine yol açıyorsunuz.
Um, so the jam that I just uh, showed you is uh, that is uh, jam we call Jump Jam. It's a jam we uh, developed in Utrecht.
C E M
And part of the jam, a uh, lung cancer control study that was done lung and um, England,
e, çalışmasını Utrecht'te geliştirdik ve akciğer kanseri alanında özellikle bir araştırma yaptık. Liverpool'da, İngiltere'de yine aynı şekilde.
in uh, Central and Eastern Europe.
Burada Orta ve Doğu Avrupa'daki ülkeleri de işin içerisine asbest maruziyetine bağlı akciğer kanseri şeklinde değerlendirdik.
So in this study was lung cancer was the uh,
Asbest bu anlamdaki en öne çıkan gruplardan bir tanesiydi.
so in this
Uzman değerlendirmesi yapıldı burada.
um, so we used the expert questionnaire,
Bu sütunda gördüğünüz gibi bütün soru cevap çalışmaları yapıldı.
uh,
Asbesto maruz kalanlara evet hayırlı anket uygulamaları yaptırdı, yaptılar, soruşturmalar yürüttüler.
and um, which you can imagine very, very
Gerçekten oldukça yorucu bir iş aslına bakacak olursanız.
um, on the experts.
Özellikle de uzmanların bütün bu ülkeler satında bunu gerçekleştirmesi ve standartize bir hale getirmesi çok da kolay değil. Ama yine de altın standart olarak adlandırıldığını söylemekte fayda var.
Same
Sonrasında C M yani mesleki maruz kalma matrisine başvurduk.
compared what that means, exposure assignments are
Burada bir tarafta maruziyete bakıldı ve bir taraftan da e, bulguladığımız risk değerlendirmesi sonuçlarına aslında bizi götüren bir inceleme oldu.
the risk estimates that you. So they didn't see any
Pek çok ülkeye baktığınızda riskte bir artış yok.
risk um, so
Akciğer kanseri ve asbeste maruziyet noktasında bunlar mesela birin altında olanlar, bu mesela artış kaydetmiş.
and then just below one. So one
Bunlar hep düşük, birin altındaki değerlerden düşük seyredenler.
U K,
İngiltere'de bir artış söz konusu, bariz bir artış söz konusu ve genel dağılıma baktığımızda birin üstünde bir artış var ama çok bariz bir artıştan söz etmek mümkün değil.
increase, and I see that these two, um, so Yeah, so if you see uh, at heterogeneity,
Heterojenite açısından baktığınızda risk değerlendirmesi içerisinde bariz bir heterojeniteden söz edebiliyoruz. Heterojenite dediğimizde, özellikle uzman değerlendirmesi dediğimiz zaman
um, across the countries.
ülkeler satında yürütüldüğü için tam bir heterojen yapıdan söz etmek mümkün oluyor. J E M'e baktığımızda J E M'de de yine benzer bir tablo var. Her ne kadar arada değerlerde farklılık olsa da heterojenlik e, oldukça iyi bir seviyede seyrediyor. Homojen bir yapı var.
We also see that overall there is um,
Genel değerlendirme açısından riskte her iki grupta da artış var.
also overall.
Özellikle e, Güneydoğu Avrupa ülkelerinde ve ülkelerin genelinde aslında bir artıştan söz etmek mümkün J E M değerlendirmesinin sonucunda.
If you look at all the
Eğer ki bütün bu göstergelere bütün olarak bakarsanız asbest ve asbeste maruziyet neticesinde ortaya çıkan akciğer kanseri arasında bir ilişki kurulmuş vaziyette.
influence on uh,
Ve bu yöntem marifetiyle aslında destekliyoruz bunu.
is not what you would expect, because you don't expect Poland
Yine nörojeneratif e, jenerik yapılara baktığımızda biyolojik yapılar söz konusu olabiliyor. Romanya'daki insanlar, Polonya'daki insanlar asbeste e, yaşamları boyunca maruz kalma noktasında farklılık gösterebiliyorlar.
or lung cancer. The jams, but um,
Ama yine de bir ortak paydada yaptığımız incelemeyle buluşturabiliyoruz.
we still ignore so, uh, for example, with the
Ee, özellikle homojen olması maruziyet gruplarının burada çok önemli ve bunun olduğunu varsayıyoruz. İşte bu grup yüksek, bu grup orta, bu grup düşük şeklinde farklılıkları ilk önce görmezden geliyoruz e, mesleki maruz kalma matrisiyle inceleme yaparken.
um, if you look at probably still okay, but you really have to keep in mind that if you
Mutlaka şunu akılda tutmak gerekiyor.
um,
Maruz kalma göstergeleri neler? Yapılan işle mi alakalı, görevle mi alakalı?
things, if you uh, exposure to, uh, to solvents, for example, or welding
Mesela burada bir kaynak ekibinde çalışıyor olabilirsiniz, bir yıkım ekibinde çalışıyor olabilirsiniz. Yapılan işe göre, görev tanımına göre maruziyet oranında soruların ayrıntılandırılması gerekiyor ki çok daha duyarlı bir sonuç elde edilebilsin.
Uh, then I would like to talk a little bit about um, because that's something we have been working on quite
Birazcık da kantitatif özelliğinden bahsedelim Cem'in.
important, because like the gem that I showed you just yet was or high exposed, which is
Size gösterdim. Düşük, orta ve yüksek maruziyet seviyeleri şeklinde bir seviyelendirme yapıyoruz ama bunun kantifiye edilmesi gerekiyor. Yani daha değersel olarak ifade edilmesi gerekiyor. Asbest'te ne kadar bir artış olmuş riskte, maruziyet riskinde bunu birim olarak ifade etmek istersek nasıl ifade edeceğiz?
express exposure, you can do measuring if you
Bunu mevzuat açısından önemli, bir sınır koyulması açısından, maruziyet sınırının yürürlüğe sokulması açısından ya da yine aynı şekilde işte sigarayla bu işi yapmak kolay da sigara içmeyin sağlığınızı kötü etkiliyor şeklinde ama kamuyu yine aynı şekilde bilinçlendirici süreçleri yürürlüğe sokmak için gerekli bu özellikle sayısal değerlere sahip olmak yine aynı şekilde zaman içerisinde de karşılaştırmalı bir değerlendirme yapmanızı olanak sağlıyor.
also monitoring um, um, smoking is easy, say you've got smoking, but um, also it's interesting to low or low and
Yani belli bir zaman dilimindeki maruziyet zaman içerisinde nasıl bir ilerleme kaydetmiş ya da nasıl bir gerileme kaydetmiş, aynı seviyede mi kalmış bunu görebiliyorsunuz.
so something we did in this um, uh, for the Siliki project, and I'll come back to that as well, is to collect a lot of uh, measurements.
Burada mümkün mertebe ölçüm verilerini toplamaya çalıştık. Veri tabanımıza aktarmaya çalıştık. Kişisel ölçümleri yine aynı şekilde sisteme girdik.
Take, for example, uh, measurements in the uh, breathing air of uh, people, that's better.
Diyelim ki insanların nefes alım değerlerini
Um,
kayda geçiriyorsunuz. Bunun için tabii ki e, numuneler alınıyor ve değerlendirmeler yapılıyor. Bu verileri de topladık.
uh, using that I uh, showed before.
İstatistiksel bir model oluşturduk.
Um, and I won't go into detail today, but um,
Ayrıntısına şimdi çok girmeyeceğim ama
um, a jam here, which is not just
öyle bir C E M modeli geliştirdik ki sadece işe erişim bakımından değerlendirme yapmadık.
axis, but also uh, there, and I'll, I'll come back to that.
Bölgesel olarak da bir değerlendirme ve zamansal olarak da bir değerlendirme yapabilecek şekilde yap- yapılandırdık modelimizi. Ve burada e, iş geçmişi, iş e, alanında, o alanda çalışan kişilerin e, tarihçesine de sistemin içerisine girdik.
Countries. Job earlier, we also
E, iş aksı, üç tane aks e, üzerinde farklı farklı bölgelerde demiştim, hatırlayacaksınız.
region
Diyelim ki bir
in Canada, then your level might have been
Kanada'da marangozsunuz ya da Fransa'da bir e, marangozsunuz.
in France, for example.
Bu arası, ikisi arasında bir fark var mı? Farklı farklı ülkelerde ölçümleme yapmak suretiyle farklı farklı ülkelerin eksenlerinden meseleye bakmaya çalıştık ve farklı bölgelerin dışında bir de farklı yıllar bağlamında meseleye bakmaya çalıştık.
Different countries. In this case, in uh, lung cancer, uh, lung carcinogens.
Akciğer kanseri bizim odağımızdı.
So um, all of them um, decreased over the years.
Yıllar bazında hepsinin beklentimiz azalması yönündeydi. Silikada altmışlara göre seksenlerde çok daha düşük seyrediyordu.
The eighties and
doksanlarda yine aynı şekilde yükseliş kaydediyordu. Diyelim ki Amerika'da bir vaka daha belirgin ortaya çıkıyorsa on yıl önce, yirmi yıl önce, otuz yıl önce bu seviyeler aynı seyretmeyecek.
what they were in um, in cetera is in Europe or
Avrupa'da gördüğünüz şey, mesela Almanya'da gördüğünüz şey diğer bölgelerle birbirinden farklılık arz edecek. Ancak bir ayrıma gidebilmek için ülkeler bazında illaki bir veriye ihtiyacınız var.
distinction between these need data to tell what uh,
Hangi farklılıklar öne çıkıyor bunu saptamamız gerekiyor.
that uh, conditions are better in one country than the other, but
Bir ülkeye göre diğer ülkede durum daha mı iyi? Maruziyet seviyesi nedir?
uh, what materials they use, for example.
Hangi malzemeler kullanılmış bu ülkelerde? Bunlara bakmak gerekiyor.
Um, so we applied this qualitative GEM um, to the synergy population, and I will if you are interested in this, we have written a series of papers on this, and um,
Bu kantitatif GEM'i sinerji nüfusuna uyguladık. Bu konuda bir dizi makale de yayınladık. Daha ayrıntılı bir şekilde bakabilirsiniz.
project
Oldukça uzun soluklu bir proje oldu.
few slides.
Bir iki slaytla hemencecik anlatabileceğim bir şey değil.
Uh, this GEM to the synergy population
GEM'i sinerji nüfusu olarak adlandırdığımız yaklaşık kırk bin akciğer kanseri vakası üzerinde on iki ülkede, e, Avrupa ülkesinde ve Kanada'da gerçekleştirdik.
uh, um, level for different
Farklı farklı seviyelerde, farklı farklı ülkelerde değerlendirme yaptık.
we were able to uh, the exposure levels for forty thousand people, which you
Ve bu GEM marifetiyle normalde kırk bin kişiye ulaşmamız, teker teker uzmanlarca erişmemiz mümkün değilken bunun yıllar alacağını düşünerek GEM'in yardımıyla birlikte bir defada bilgisayar üzerinden hepsini uygulayabilme şansımız oldu.
uh, by applying run GEM to these job histories and uh, getting
GEM'i istihdam alanlarının tarihçesiyle de ilişkilendirdik.
job they have
Her bir işle ve her bir kişinin kendisiyle yaşamları boyunca istihdam edildikleri alanlarla da ilişkilendirebildik.
uh, during their life. Jobs, and
Farklı farklı iş kollarına
these jobs cover a long and
yine aynı şekilde açabildik. GEM burada seksen dört yıllık yirmi iki, bin dokuz yüz yirmi iki ile iki bin beş yılları arasındaki değerlendirmeyi yapmaya olanak verdi.
assess the levels
Şimdi bir kabaca fikir vermesi açısından silika maruziyeti noktasında sol tarafta ülkeleri görüyorsunuz.
time. Countries that we uh, we had to um, merge a few countries.
<clears throat>
So, for example, so there was
Birkaç ülkeyi birleştirdik. Kuzey Avrupa dedik mesela.
from uh, Sweden and other countries,
İsveç'ten tutun. Bu bölgede yer alan diğer ülkeleri de içeriyordu.
country because well, you
Her bir ülkeyi teker teker burada çok fazla veriyle bir araya getirmek çok makul olmayacak.
soon run out of
O yüzden toparladık Kuzey Avrupa, Güney Avrupa şeklinde.
uh, people that uh, were exposed
Kaç kişinin maruziyeti söz konusu bu hanede görüyorsunuz. Yine aynı şekilde maruziyet seviyelerini görüyorsunuz.
between countries,
Çok farklı ülkeler arasında
the type of job, uh, job.
yapılan iş koluna göre de elbette değişkenlik gösteriyor.
Um, And by uh, assigning these, we were able, uh, well, so we were able to assign uh, silica exposure to everything.
Ve silika maruziyetini her bir bölge içerisinde
Uh, so we analyzed that also um, association between the silica exposure and lung
analiz edebildik. Silika maruziyeti ve akciğer kanseri ilişkisini sorgulayabildik ve net bir bağlantı gördük bu ikisi arasında.
found well, interesting finding on its own um, that we were so this is a very recent paper that was uh, published um, uh,
İlginç bir e, tabii ki bulgu oldu. Bu yakın dönemde yayınlamış olduğumuz bir makaledir.
earlier this year.
Bu yılın başında yayınladık.
We already knew basically that silica exposure and
Silika maruziyeti ve akciğer kanseri birbiriyle çok yakın ilişkili.
uh, a GEM, you can assign different levels to different
C E M'le farklı farklı ülkelerde farklı farklı seviyelerde bulguları elde etmeniz mümkün olabiliyor ve böylelikle net bir şekilde endüstriyel araştırmalara da, endüstri temelli araştırmalara da
in, in uh, general
yol açmış oluyorsunuz ve nüfusun geneline yönelik de bir araştırma yapmış oluyorsunuz.
for other exposures that we
Diğer maruziyet alanları için de bir örnek teşkil edilebilir diye düşünüyorum ki henüz daha biz o alanlara girmedik.
um, I hope I go fine with time, but um,
Zamanım geçiyor görüyorum.
um, uh, address you to uh,
Ama sizlere bir de
to another new project that we're running,
yeni bir projemizden bahsetmek isterim. OmegaNet envanteri Avrupa'daki oldukça geniş kapsamlı bir ağ.
network. And one of the um,
Burada kohort çalışmalar yapılıyor.
different GEMs there are
Farklı farklı C E M'leri uluslararası bağlamda birbiriyle ilişkilendiriyoruz aslında. Pek çok C E M uygulaması yapılıyor. Her ülkenin kendi C E M uygulamaları var.
what we are trying to do is to make an event.
Mümkün mertebe bir envanter yapmaya çalışıyoruz. Halihazırda mevcut erişilebilir olan C E M'ler nerede, kim tarafından ne şekilde yapılıyor şeklinde.
Uh, in the inventory so far. I would just like
Envanterin son dökümünü, son e, günlerdeki dökümünü görüyorsunuz.
website if you
Web sitesine lütfen bir bakın.
um, if you so you um, GEM from uh, Turkey,
Eğer ki mesela Türkiye'den de bir tane C E M uygulaması varmış.
and we have uh, a lot of
Mesleki maruz kalma matrisi uygulaması var. Diğer ülkelerden kaçar tane olduğunu görüyorsunuz.
collect all the GEMs that uh,
Mümkün mertebe olan bütün mesleki maruz kalma matrisi değerlendirmelerini bir araya getirmeye çabalıyoruz. Sizin bildiğiniz başka bir uygulama varsa ne olur onun da verisini buraya girin.
please uh, of uh, the GEM uh, that exists. Um, so
Biliyoruz ki pek çok yer uyguluyor. Neden bu çalışmayı gerçekleştiriyoruz diye sorarsanız daha önce de söylemiş olduğum gibi bir sürü C E M uygulaması var.
GEMs, um, assign a different Uh,
Hepsi birbirinden farklı farklı noktalara odaklanıyor. Eğer ki biz e, tek bir Avrupa C E M'i şeklinde, uluslararası C E M şeklinde bir yapı sunabilirsek, farklı farklı C E M'ler yine aynı şekilde hali hazırda olan yapılar içerisinde
one good jam Europe or international, on the different steps that we're doing this inventory for.
bir araya getirilebilir bir, bir envanter çatısı altında toparlanabilirse bir uyumlama sağlanabilir.
I'm not meaning that you so it's not
Yani burada bölgesel farklılıkları tabii görmezden gelmeyeceğiz. Herkes aynı yeknesak yapıda, aynı çatı altında toparlansın iddiasında değiliz.
or um, example showing
Ancak bir uyumlama belki böylelikle ülkesel farklılıkları da gözeterek mümkün olabilir.
different people are
Farklı farklı seviyelerde farklı farklı farklılıklar olabiliyor.
um,
Ki bu farklılıkları da gözeterek eklemeler yapabiliriz C E M'lere, C E M uygulamalarımıza.
uh, that is a bit harder, but you can
Mesela belli bir iş kolunda ayrıştırma yapmak çok zor olabilir kendi içerisinde, kendi ülkesi içerisinde ama farklı ülkeler mevzu bahis olduğunda belki çok daha ayrıştırıcı, farklı zamanlar, farklı dönemler olduğu zaman ayrıştırıcı özellikler öne çıkabilir.
uh, year heterogeneous part of large European project E
O yüzden Avrupa EuroGem liderliğinde E four projesi olarak E four'un da sitesine bakabilirsiniz.
four. So please go to uh, um,
Bir proje olarak bu yılın başında başladığımız bir projeydi.
part of year
Horizon iki bin yirmi projeleri kapsamında yürütülen projelerden bir tanesi E four projesi.
for was part Um, so just to conclude, I think um,
Son sözlerim olarak şunu söyleyebilirim sizlere.
mainly that uh, GEM is a very handy tool for
Gerçekten e, mesleki maruz kalma matrisi C E M o kadar işlevsel ki, o kadar çok kullanıyorum ki elbette ki zorlukları, kısıtları yok mu?
well, disadvantages there, but um,
Var. Ama şunu unutmamakta fayda var.
we recognize its limitations, and uh, you is it the method I can
Sınırlarına, kısıtlarına rağmen düşünmeniz gerekiyor. Hmm, ben bu C E M'i nerede kullanabilirim? En iyi yöntem bu mudur?
appropriate?
Başka daha iyi yöntemler olabilir mi maruziyeti ölçmek noktasında şeklinde düşündürtüyor sizi.
Um, and like to use uh, assessment that we
Bir başka mesajım da şu olsun. Bütün standart maruziyet değerlendirmeleri ülkeler satında yapılıp bir araya getirilirse analiz e, raporları en kıymetli şey bu olacaktır.
basis. Uh, a standardized exposure assessment um, can help you to get um, get rid of uh, the heterogeneity in exposure assessment by
O yüzden böylelikle yine aynı şekilde maruziyet değerlendirmesindeki o heterojen yapı belki birazcık daha standarda doğru yönelim kaydedebilir ve maruziyet seviyeleri böylelikle eşgüdüm içerisinde belki kontrol altına alınabilir diye düşünüyoruz.
five. Thank you for for inviting me.
Çok teşekkür ediyorum beni davet ettiğiniz için.
Yeah.